Merhaba, bugün sizinle Notability uygulamasının incelemesi için karşınızdayım. Nasıl olduğuna şöyle bir bakacağız, uygulama arayüzüne bakacağız. Neler yapabildiğimizi konuşacağız biraz. Çünkü bu benim bayağı sevdiğim bir uygulama kendisi. Ee, hemen hiç zaman kaybetmeden bence başlayalım. Notability uygulamasına giriyoruz. Ee, aslında bayağı basit bir arayüzü var. Şurada hemen ayarlara girmek istiyorum. Ne gibi değişiklikler yapabiliyoruz aldığımız notlarda, onlara bakmak istiyorum. Nedir peki bu Notability uygulaması? Aslında bu arkadaşla, yani e, Apple Pencil'la kullanmak için e, oluşturulmuş çok iyi bir not uygulaması. E, hem el yazısı yazarak hem de isterseniz klavyeyle de kullanabildiğiniz bir uygulama kendisi. Burada bazı işte otomatik yedekleme ayarları var, hesapları yönet ve iCloud ayarları var. Burada daha sonra tema ayarları var. Açık, koyu, koyu mavi ve kapkara seçenekleri mevcut. Ben koyu maviyi tercih ediyorum genelde. İsterseniz iOS görünümüne de eşleştirebiliyorsunuz. Yani koyu ya da gece modu ve gündüz moduna göre kendisi değiştirebiliyor. Burada Notability mağazası var. Bu mağazanın içinden de farklı farklı temalar, işte farklı teknolojiler, mesela matematiksel ifadeleri dönüştürme ya da el yazısı tanıma gibi özellikler de daha satın alabiliyorsunuz. Burada planlayıcılar var ve çıkartmalar var. Burada da öne çıkanlar var. Tekrar ayarlara girdiğimizde belge ile alakalı, oluşturduğumuz belge ile alakalı default, yani hangi belgeyi açarsak açalım direkt hazır olarak gelecek ayarları da buradan seçebiliyoruz. Başlığı seçebiliyoruz. Tarih ekle, saat ekleyi seçebiliyoruz. Tarih eklemeyi çok sevmiyorum ben. Ee, not kağıdı, kullandığımız not kağıdının renklerini burada seçebiliyoruz. Ben şöyle bir sepya, hemen hemen beyaz değil de sepya kullanmayı tercih ediyorum. Eğer bir tercihiniz varsa düz kağıt, çizgili kağıt ve çizgilerin aralıkları ya da kareli ya da noktalı kağıt kullanıyorsanız bunlara göre de burada aslında tercih yapabiliyorsunuz. Eee Benim çok hoşuma giden bir özellik bu açıkçası. Burada da yazıyla alakalı, yani klavye ile olan yazıyla alakalı olan yine hazır ayarları seçebiliyorsunuz. Yazı tipini, stilini, boyutunu, renkleri gibi gibi özellikleri, yazı, yazı, yazım denetimini açıp kapatma gibi özellikleri de var. Onlara da bakabiliyoruz. Burada da el yazısıyla alakalı, yani sizin bu kalemle yazdığınız ya da parmağınızla yazdığınız zaman e, uygulamada olacak ayarları buradan kontrol edebiliyoruz. Çizgileri düzelt, çizgi şekilleri algıla, dokun ve basılı tut, sol el modu ya da avuç içi algılama gibi özellikler var ki bu özellikle avuç içi algılama çok önemli. Çünkü siz parmağınızı buraya, ekrana böyle koyduğunuzda ve burada bir çizim yaptığınızda bu avucunuzun iç kısmını sanki hiç dokunmuyormuş gibi algılayıp sadece kaleme yo- yoğunlaşıyor. Kaleme algılıyor. Ve aslında gerçekten e, defter üzerinde yazı yazma hissiyatı oluşturuyor bu bu şekilde.
Şifre ekleyebiliyorsunuz. iOS uyku zamanlayıcısı kullanıla-, kullanabiliyorsunuz. Burada aslında bu özelliği açtığınızda e, uyku moduna girmesini engelliyoruz tabletin. E, metin okuma ve web klipi gibi özellikler de mevcut. Hadi şimdi bir yeni bir sayfa oluşturalım. Şu sağ köşede tekrar göstermek istiyorum. Şu en sağ köşede bir not oluşturdum. Bakın noktalı bir kağıt geldi. Ben eğer istersen bu kağıdın özelliklerini en sağ köşedeki e, bu sayfa butonunun yanına basarak burada kağıda basıp kağıdın özelliklerini buradan da değiştiriyorum. Bakın değişiyor zaten. Noktaların yoğunlukları azalıyor ya da paragrafların yoğunlukları, büyüklükleri değişiyor. Ve ben burada yine renkleri de değiştirebiliyorum. Böyle enteresan e, kağıt tipleri de var. Ben dediğim gibi sepya kullanmayı tercih ediyorum. Genelde de ya noktalı ya da düz kullanmayı tercih ediyorum. Ee, böyle tek sayfa olarak da görebiliyoruz. Ya da burada görüntülemeyi hatasız, yani şeyler arka arkaya olacak şekilde, e, sayfalar arka arkaya olacak şekilde de ayarlayabiliyoruz. Burada artı tuşu var. Burada fotoğraf kütüphanesinden, kameradan, doküman taramasından, GIF ekleme, web klibi, yapışkan notlar gibi aslında gerçekten derinlemesine kullandığınızda çok fazla özelliği olduğunu görüyorsunuz. Ee, şu tarafa geldim, en sol tarafa geldim. Bu tuş, paylaş butonuna bastığınız zaman o şu an oluşturduğunuz notu herhangi bir yere aktarabiliyorsunuz, gönderebiliyorsunuz. Bu önemli bir ayrıntı. Hemen yanındaki şu arkadaş geri al butonu ve bu ortadaki gördüğümüz tuşlarda, en üst ortada gördüğümüz tuşlarda aslında bizim yazı, yazımızla alakalı olan özellikler. Şimdi ilk baştakine bastım. Metin kutusu için seçenekler için tekrar dokunun. Bir kere bastığınızda metin kutusu özelliğini açıyorsunuz. Bir kere daha basarsanız da ee, ayrıntılarına bakıyorsunuz bunun. Çiz var, scribble var ve kapalı var. Şimdi çiz dediğimiz zaman böyle bir alan seçiyoruz ve bunun altına ister kalemle de yazabilirsiniz. İşte YouTube dediğim zaman çok güzel bir şekilde YouTube yazmadı. <laughs> Ya da scribble özelliği de kullanabiliyorsunuz. Böyle yap, yazıp burada yine kalemle yazıp kalemin kalemde yazdığınız yazıyı normal e, klavyeyle yazılmış yazıya da çevirebiliyorsunuz. Ya da kapalı yapabilirsiniz. Böyle bu şekilde klavyeyi de kullanabilirsiniz. Ee, el yazısı yazabilirsiniz. Burada kalem seçenekleri var. Bu kalemi kullandığınızda ya da elinizle kullandığınızda, bu arada elinizle de gayet kullanabiliyor olmanız lazım.
Kullanamıyormuşuz bunu. Ee, burada kalem boyutunu seçebiliyoruz. İşte tek kalınlıkta çizgi mi yoksa bizim basma basıncımıza göre mi olsun, onu seçebiliyoruz. Mesela bu düz çizgiydi. Bu da bakın az bastırdım, az bastırdım, çok bastırdım gibi gibi değişik kalınlıklara yapabiliyoruz. Kalemimizde iki kere tıklayınca burayı silebiliyoruz ama bu çizginin boyutu biraz küçükmüş. Bu şekilde hepsini silebiliyoruz. Ya da hazır silgiye gelmişken kısmi ya da bütün seçenekleri var burada. Bütünü seçtiğimiz zaman da bakın her şey tıkır tıkır gidiyor. Bu aslında çok daha kullanması kolay bir özellik. Kaleme tekrar geldik. Burada farklı farklı çizgi özellikleri var. Boyut özellikleri var ve renk özel renkler var burada ve siz ilk iki sayfadan sonra kendi renklerinizi de oluşturabiliyorsunuz buradaki paletten. Bu bayağı önemli bir özellik. Özellikle bir taslağa uymanız gerektiğinde ya da bir kural olduğunda renklerle alakalı kendi renginizi oluşturabilmeniz çok çok önemli bir özellik. Birçok uygulamada da olmayan bir özellik bu arada bu. Burada highlighter özelliği var. Aslında aynı şekilde yine e, boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Çizgi şeklini ayarlayabiliyorsunuz ve renklerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunun yaptığı da şu. E, buraya şunu silelim. Bunun büyük boyutunu küçültelim. Notion daha mı iyi yazalım. Ne güzel yazdım ya. Şimdi mesela ben burada yeşili aldığım zaman bakın ben bunu highlight edebiliyorum. Vurgulayabiliyorum yani. Tabi buradaki highlighter boyutunu ayarlayarak da aslında daha büyük highlighter çizme ya da daha küçük highlighter kullanma gibi. Bakın neredeyse gözükmüyor bu. Şu orta boy alayım. Bakın böyle farklı farklı boyutlar yapabiliyorsunuz. Burada bir de kesme var. Bu kesme de şu. Böyle istediğiniz, kesmek istediğiniz yeri seçiyorsunuz ve orayı götürüyorsunuz. Onu kaps-, onun kapsadığı her şeyi hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz dikdörtgen de yapabilirsiniz bunu. Ee, bu da aslında şu da el işareti de direkt sayfa içinde hareket etmenizi sağlıyor. Ee, lazer kaynağı tut, kuyruğu tutabiliyoruz. O da şu oluyor. Aslında eğer siz tabletinizde yazdığınız bir dokümandan ya da hazırladığınız bir sunum da olabilir bu bu arada. Ee, bir sunum hakkında konuşurken bu ekranı başka bir ekrana yansıtıp tablet üzerinde bu şekilde lazer e, de tutabiliyorsunuz aslında. Aynı PowerPoint uygulamasındaki gibi. Mavi, yeşil ve sarı renkler var. Maviyi göstereyim bir de şöyle. Ee, burada da Ses kaydedip seslerinizi notlarınıza entegre edebiliyorsunuz. Kaydettim mesela şimdi. Burada oluşturdum ve buraya bir ses kaydetmiş oldum bakın. Buradan ayarları var. Yeniden oynatma, animasyon, animasyon ön izlemesi gibi gibi özellikleri var. Peki ben bunu ne için kullanıyorum? Şimdi önemli olan noktalardan biri de bu. Evet, güzel bir uygulama ama aslında birçok sistemin, özellikle not almayla alakalı sistemlerimin Notion üzerinde olduğu düşünüldüğünde bu uygulamaya neden ihtiyacım var diye sorgulayabilir, sorgulayabilirsiniz. Ki haklısınız da, ama bazı noktalarda gerçekten uğraşmak istiyorum. Bir atıyorum denklem üzerine uğraşmak istiyorum. Matematiksel bir ifadeyle uğraşmak istiyorum. Bir tasarıma uğraşmak istediğim zamanlarda Notion'da olmayan çizebilme e, fonksiyonu çok çok işime yarıyor. E, çünkü hani gerçekten kağıdın yerine geçen bir e, arayüzü var. Ve kağıt kullanımımı inanılmaz derecede azalttım. Hani genelde tabletim yanımda değilse ancak kağıt kullanıyorum. O şekilde oluyor. Ya da e, çok büyük bir şey yazıp çizmem gerekiyorsa ve tablet buna yetmiyorsa anca o zaman hani böyle kocaman bir kağıt açıp önüme çalışabiliyorum. Ama onun dışında Notability özellikle böyle aldığım bir fikri düşündüm, fikir nasıl duracak, nasıl gözükecek ya da işimle alakalı, yani kendi profesyonel işimle alakalı bir şeyle alakalı konuştuğumda, düşündüğümde hemen onu çizip bir not alıp daha sonra eve geldiğimde ya da şirkete gittiğimde tartışmak adına benim için çok kıymetli oluyor. Pahalı bir uygulama. Ben bunu elli ya kırk beş liraya ya elli beş liraya almıştım ki hemen hemen aynı fiyattır diye düşünüyorum. Belki altmış beş lira olmuş olabilir. Emin değilim. Kontrol etmedim. Özür diliyorum. Bir de Notability'nin aslında rakibi var. O da GoodNotes. Ki ona sahip değilim. Ancak eğer bu seri bu şekilde güzel giderse, şu an hoşuma giden bir seri oldu. İleride inceleyebileceğim bir uygulama. Bunu da söylemek isterim. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Ha bu arada bir dakika. Çok özür diliyorum. Bahsetmediğim bir durum var. Ana ekrana döndüğümüz zaman bakın burada. Şurada artıya bastığımızda konu grupları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela okul diyebiliriz buna. Ve okulun içine gidip burada not oluşturduğunuzda bu bir okul notu oluyor aslında. Ee, ve bunları daha sonra burada düzenleyebiliyorsunuz. Sıralamalarını düzenleyebiliyorsunuz. Düzenle deyip. Gibi gibi özellikleri de var. Hani klasör şeklinde bir arayüzü de mevcut Notability'nin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.